Hanımlar beyler, bir yıldızı ağırlıyoruz. Tolgahan Sayışman, hepimiz Şampiyon dizisinden çok yakinen tanıyoruz kendisini ve tabii daha önce yaptığı işlerle. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok mu kocaman oldun?
Evet.
Ya ama yakışıklıydın, şimdi bir de güçlü yakışıklı mı oldun? Ne oldun?
İri yarı olmaya çalıştım diyelim.
İri yarı oldun. Aha. Peki. Peki bunun için sürekli spora devam ediyor musun?
Ediyorum.
Seni şişiren bir şeyler alıyor musun?
Fazla derecede proteini yükleniyorum.
Hmm.
Yani mümkün olduğu kadar yemekten almaya çalışıyorum tabii.
Hmm. Peki eşinle ve oğlunla nasıl bir ilişkin var şu anda? <laughs> Mesela oğlun seninle gurur duyuyordur. Tabii ki.
Henüz bir <laughs> baba desin ondan sonra <laughs> ufak ufak 8 aylık daha.
Hala o kadar küçük mü? Ha, 8 aylık. Ay ben nasıl öyle şey yaptım? Ben büyümüştü.
İnşallah o günlere gelir abi. Vallahi Allah söylesin.
İnşallah, inşallah. Peki eşin ne düşünüyor? Yani benim bir kocam vardı, şimdi o kocaman oldu mu diyor.
İlk tanıştığımızdan beri öyle olmamı istiyordu. O şu anda çok mutlu aynen.
Öyle mi?
Yakıştığını düşünüyor.
Allah Allah. Demek böyle kadınlar var.
Var.
Ben bulsam ben de hemen spora gitmeye başlayabilirim. Belki benim hayatımdaki kadınlar da keşke böyle düşünmüş olsalardı, bu kadar spor karşıtı olmayabilirdim o zaman. Peki, Şampiyon dizisi duygusal bir dizi her şeyden önce.
Evet, aslında öyle.
Evet. Ve sen diyorsun ki bir röportajında da şu anda benim de artık bir oğlum olduğu için bambaşka bakıyorum bu role.
Evet, evet.
Nasıl bakıyorsun?
Yani daha kolay empati kurabiliyorum. Yani daha önceki rollerimde de vardı. Baba oğul sahneleri çektim.
Hmm.
Bir babayı canlandırdım. Ama oynamışım. Şimdi daha yaşıyor gibi. Yani duygular daha gerçek oluyor. En azından empati kurabiliyorum.
Hmm.
Yani çocuğun bir babadan bir şey istediğinde şimdi doğru ifade etmeye çalışıyorum. Yani baba olduktan sonra oğlunun isteğini kıramayacağını anladım.
Hmm.
Eskiden öyle gelmiyordu. Yani hani senaryoda yazıyor vesaire bilmem.
Hmm. Hmm.
Demek ki böyle olmalıymışı oynuyordu. Şimdi öyle bir şey yok.
Hmm.
Yani çocuk her şeyin önüne geçiyormuş. Yani en azından benim için öyle. Gerçekten önüne geçiyormuş.
Ama 8 aylık da olsa tabii ki sana bir duygu veriyor. Ama galiba yani daha tecrübeli, daha uzun bir süre değil, daha tecrübeli bir baba olarak diyebilirim ki 8 ay henüz hiçbir şey yok ortada. Yani hissedeceklerinin belki %10'unu bile hissetmiyor olabilirsin. Daha sonra hissedeceklerinin.
Olabilirim. Olabilir.
Yani ben de hep kızım olduktan sonra Tabii böyle bir dünyaya giriyorsun ve diyorsun ki işte diyorsun ki benim kızım oldu işte şu anda seninki mesela 8 aylıkken diyor ki benim 8 aylık bir kızım var. Sizinki diyordum kaç aylık? Diyordu ki bana 21 yaşında. Nasıl lan? Böyle bir şey olabiliyor mu? Hani bunun daha büyümüşü 21 yaşına gelmiş galiba. Ben o zaman sanıyordum ki herkesin çocuğu aylık bir şey. Yani bir seneden küçük falan. Öyle değil. Sonra da tabii ki anne baba çocukla beraber büyüdüğü için beraberce öğreniyor. Ve sonra çok acayip bir şey söyleyeceğim sana. Bunu bana söyledikleri zaman inanmamıştım. Çocuğun küçüklüğünü hatırlamıyorsun. İnanabiliyor musun böyle bir şeye?
Şu anda mümkün değil gibi falan geliyor tabii bana.
Hayır, fotoğraflara böyle şey diye bakıyorsun. Aa bu da kim? Ana bizim çocuk. İşte bizim çocuğun 5 aylık, 10 aylık, birisi 1 yaşında, 2 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında hali. Onunla beraber kendini de tanıyamıyorsun. Bu ben miyim diyorsun, bu ben miyim yani. Çünkü çocuk sürekli kendini gündemde yeni konularla, yeni mutluluklar, yeni güzellikler ya da yeni sorunlarla kendini gündemde tuttuğu için eski problemler gitmiş, yeni problemler, eski güzellikler gitmiş, yeni güzellikler gelmiş gibi oluyor. Dolayısıyla sanırsın ki bütün anne babalar Alzheimer'dan müzdarip. Öyle değil aslında yani. Çünkü çocuk hakikaten büyük heyecan. Seni kutluyorum bir baba olarak. Ne güzel bir dünyaya hoş geldin. Welcome the club.
No. <laughs> Hoş bulduk.
Evet. Ve tabii ki bunun içinde deli gibi çalışıyorsun. Dizine çok emek veriyorsun.
Evet.
Hı?
Evet.
Evet. Şimdi bazı röportajlarından mesela hemen geçen yılki bir röportajından bir şey okuyacağım. Hiçbir zaman o armut pişip ağzıma düşmedi. Birilerinin düştü mü bilmiyorum. Ben de benim için de öyle olmadı. Zaman zaman önüme fırsatlar çıktı ama hiçbir kapıyı karşımda açık bulmadım. Mutlaka açmak için çaba göstermem gerekti.
Evet. Öyle oldu.
Zorlu bir hayat. Ve hep çalışmışsın.
Evet. Çok küçük yaştan itibaren hep çalıştım.
Yani. Hı. 15 yaşından sonra oyunculuk yapmak istemişsin hep ama konservatuvar anne baba izin vermemiş galiba.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve 98'de çok çok eskiden figüran olarak giriyorsun bu işlere.
Evet. Evet.
Ve bak ne kadar ne kadar ilginç, böyle bir yükselme var.
Evet.
Ne düşün ha?
Hiç önemsiz.
Yani bir yükselme var. Yani bu başrole kadar ve çok iş yapan, çok sevilen bir diziye doğru yükseliyorsun. Şimdi şöyle bir şey var röportajına yani. Eşim bana devamlı kaplancık der.
<laughs> Şu güzel hikayenin <laughs> arasına değişik bir anekdot olarak. <laughs>
Ve yavru kaplan fotoğrafları paylaşır benimle.
Evet. Evet.
Hayır, bir röportajda, Onedio'nun röportajında aynaya bakınca kedi gibi olduğunu fark ettin mi sorusuna böyle yanıt veriyorsun.
Ha, evet.
Niye böyle bir soru soruluyor?
Bilmiyorum. Yani orada Röportajda halka söyleniyor. İşte Tolgahan Sayışman Koruk ne sormak istersiniz diye öyle bir soru geliyor.
Kedi.
Evet. Kediye benzetmişler beni.
Kızlar mı acaba bunu yapıyor?
Bilmiyorum kimse.
Peki bazı Instagram fotoğraflarına bakacağız.
<laughs>
Şimdi burada çok seviliyorsun. Böyle bir kuyruk oluşmuş. Burada galiba çekimden, çünkü arkada bir şey görüyoruz.
Evet, çekimde.
Bir karavan görüyoruz.
Evet.
Bir çalışma ortamı.
Evet.
Bayağı bir insan birikmiş. Maşallah.
Şey onlar ilkokul öğrencileri.
Yok ya, bir daha göreyim.
Hepsi hemen hemen hepsi ilkokul öğrencisi.
Olur mu ya? Kocaman insanlar var sanki ya arkada filan.
Yo, arada bir iki öğretmen falan var.
Ha olabilir belki.
Gerisi ilkokul öğrencisiydi.
Vay vay vay. Vay vay vay. Peki bu fotoğrafta köpeğini boğazlıyorsun değil mi? Fotoğraf bu. <laughs>
Yavruydu o zaman.
Aynen. Bu yavru hali mi?
Evet.
O ne be? Nedir cinsi efendim?
Alabay.
Tanımıyorum ben.
Kafkas çobanının bir diğer cinsi muazzam bir köpekti.
Vay. Vay.
Bizim babamların bahçesi küçük geldi. Şimdi çok büyük bir çiftliğe göndermek zorunda kaldık.
Evet. Evet.
Özel bir köpek gerçekten. Çok güzel bir köpek.
Ama iyi yapmışsın. İyi yapmışsın çünkü hayvanın rahatını ve hayatını düşünmüş.
Evet, şu an çok mutlu. Çok.
Böyle bir fantazi gerçekleşmiş. Herkes sen oynuyorsun.
Bu çok eski. Yani bu diziden çok daha önce. Bir röportajda.
Evet burada. Evet. Ama bugünleri mi muştuluyormuş yani?
Tesadüf.
Tesadüf, evet. Evet, peki. Ondan sonra ve tabii ki en güzel fotoğraf da bu galiba değil mi? Ya bu ne be abi? Ama bu kaç sene önce bu?
Bu 3 sene önce bu fotoğrafı Nusret'e benzetmişlerdi. <laughs>
Hadi canım. Evet. Bu tabii Nusret'le ilgili o ismi hiç kullanmak bile istemiyorum ama bu onun orijinali tabii değil mi? Yani o sana benzemeye çalışabilir belki. Peki yine de biraz bu rol için aldığın kilolar aslında senin güzelliğinden biraz götürdü galiba.
Evet.
Eşin beğeniyor olsa da çünkü ben tekrar bu hale dönmeni bekliyorum.
Olsun. Yo yo tabii.
Şey gibi Nişancı filmi gibi.
Dönerim.
Neydi o oğlanın adı? Ne oldu o da? Değil mi? Yakışıklı oğlandı da kocaman oldu böyle senin gibi. Kimse bilmiyorum. Neydi ya şeyi, yönetmeni söyle. Ünlü Amerikalı oyuncu ve yönetmen. Yönetmeni o ve bravo.
Bradley Cooper.
Bradley Cooper. O da böyle o Sniper filmi için böyle deli gibi büyüdü. O yani çünkü bir gerçek hayat hikayesi o. Ve ondan sonra tekrar eski haline döndü.
Ben de yani bu, rol inandırıcı olsun diye açıkçası bu işe giriştim.
Evet.
Yani yakışıklı gözükmek, güzel gözükmek çok derdim değildi açıkçası.
Yok zaten evet, inandırıcılık çok önemli ve hakikaten inandırıcı da görünüyorsun yani. Peki şimdi Şampiyon dizisinin bir kolajına bakalım. Diziden bölümler.
Ya kolay olmadığı belli. Çünkü bir yandan spor performansları var, bir yandan dramatik sahneler var.
Evet. Zorluyor yani çok mutluyum gerçi sette çalışırken.
Evet. Hı.
Gerçekten yoruluyorum. Hani bu genelde biz oyuncuların, dizi oyuncularının çok sarf ettiği bir cümle. Çok yoruluyoruz, çok setteyiz. Ama burada gerçekten ekstra bir performans gerektiriyor ya spor açısından.
Evet. Evet.
İnandırıcı olmak için de ekstra özverili olmak gerekiyor.
Evet.
Vakit bulunca ya boks salonuna atıyorum kendimi ya spor salonuna atmak zorundayım.
Hı.
Hani fiziken de bir görüntüyü devam ettirebilmek için.
Hı. Evet. Bir de o formu sürdürmek zorundasın.
Aynen öyle.
Hı.
Geri kalan vakitte işte dediğimiz gibi hani drama sahnelerine yoğunlaşmak gerekiyor.
Hı.
Kafa doluyor tabii bir yandan.
Hı.
Bir yandan aileye vakit ayırmak gerekiyor. Bilmem ne falan.
Evet. Peki boks sporuna ne diyorsun? Ben çok seviyorum boksu. Klasik boksu çok seviyorum.
<laughs> Hemfikirim.
Klasik boks bir kere bir strateji işi ve
Bir şıklık var bir kere en başta.
evet kesinlikle. Ve çocukluğumuzdan beri belki buna hayranlık duyduk hepimiz. Yani belki işte Muhammed Ali gibi, Allah rahmet eylesin, böyle büyük büyük starları izledik. Onların hayatları çok etkileyici oldu. Ayrıca da diğer branşlara nazaran klasik boks her zaman bir akıl barındırdığını düşünüyorum. Ben bazı programlarda sözünü ediyorum. Yıllar öncesinde bizim Avrupa şampiyonumuz ve gurur duyduğumuz sporcumuz Fırat Aslan Avusturya'da dağda bir kamptayken onu ziyarete gitmiştim ve beni çok şaşırtmıştı o zaman. Çünkü kimi kampların daha farklı olduğunu gösterdi bana. Örnekse bir boksörden bahsederken bu kadar çok yumruk atan ve bu yumruk yiyen bir adamın çoğunluk önyargılı bir şekilde bir et kafa olduğunu düşünürler. Fakat Fırat Aslan mesela bu chess boxing meselesinden konuşmuştuk. Chess boxing birçok kişinin bildiği gibi özellikle Almanya'dan ve birçok ülkede yayılan, şimdi Fransa'da da örnekleri var. Çünkü uzun yıllardır aslında bu devam ediyor. Hani bir round boks, bir roundda satranç maçı yapıyorlar.
Evet.
Ve sonra tekrar boks, sonra tekrar satranç ve sonra belli bir dengesi var onun. Şu kadar round boks, şu kadar round satranç, birbirine yakın roundlar ve ondan sonra ikisinin bileşiminden bir kazanan ilan ediliyor. Ve Fırat bana o zaman demişti ki Fırat çok iyi satranç oynuyordu. Ve ben kıskanmıştım onu yani. Herifin hem vücudu güzel, hem iyi yumruk atıyor, hem de iyi satranç oynuyor. Normalde bunun olmaması lazım. Çünkü ben sadece iyi satranç oynuyorum. Yani kıskançlık yaratan bir durum. Ve Fırat bana şeyi söylemişti. Yani bazı kamplarda boksörler satranç oynar. Bazı kamplarda bilardo oynar.
Yani aslında böyle et kafa tipler değil, bayağı akıllı tipler.
Yok değiller, değiller, değiller.
Çünkü sen bana anlat diye aslında bu kadar dil döktüm.
Hı hı.
Aslında mühim bir strateji var boksta.
Yok kesinlikle var. Ben de biraz daha işin içerisine girince anladım o olayı.
Hı.
Yani daha önceden çok da bir bilgim yoktu. Hayranlıkla izlediğim insanlar vardı işte Mike Tyson vesaire.
Hı.
Ama hep işte kaba kuvvet zannediyorduk.
Hı hı.
Aslında öyle bir şey yok. Gerçekten de strateji barındırıyor. Yani iyi bir taktik yapmak gerekiyor. Onun haricinde inanılmaz bir kondisyon gerektiriyor boks.
Evet.
Hani izlediğimiz zaman çok anlamıyoruz ama gerçekten üçüncü, dördüncü raunda giden maçlarda ki insanların düştükleri pozisyon korkunç.
Ya.
Ve o pozisyonun içerisinde hala algıların açık olması gerekiyor. Çünkü gerçekten de bir taktik savaşına dönüyor aslında maçlar. İşe o taraftan baktığında gerçekten çok zevk veriyor. O zaman çok büyük keyif alıyorsun. Yoksa hani oturup bunları çok bilmeden baktığında iki tane birbirini yumruklamaya çalışan adam gibi gözüküyor ama öyle bir şey yok.
Hı.
Çok büyük bir taktik savaşı da var aynı zamanda.
Ama niye bu hep bütün dünya için geçer? Niye bir sporun izleyicisi zevk almak için onun kurallarını bilmek zorunda? Örnekse futbol her zaman izlenmesi kolay bir spordur. O sayede yığınlara mal olmuştur. İşte 11 tane kuralı mı var nedir? 18 tane mi 11 tane mi kural bilmiyorum, hatırlamıyorum şu futbolda. Hiç ilgilenmiyorum futbolla çünkü. Ama bir tenis maçını izlemek için tenis kurallarını bilmek zorundasın. Çünkü eğer bilmiyorsan sana hiçbir şey ifade etmez. Ama boks iki insanın birbirini dövdüğü bir spor değil aslında. Ve bunu birazcık mesela denersen zaten o boks antrenmanında ona gölge boksu da deniliyor ya da gölge boksu bilmiyorum başka bir şey galiba ama yani havaya yumruk atan, boşa yumruk atan adam zaten kendisini tüketiyor.
Hı hı. Evet.
Ben bir iki kere öyle acaba bunda yani o Fırat'tan filan da ve onlardan da etkilenerek tabii sadece yani bir spor olsun diye, hayatımda hiçbir spor yok çünkü, gitmiştim öyle boks dersi falan almaya ve adam bana havaya bir sürü yumruk attırdıktan sonra işte nefesimi ayarlatıyor, bir şey yapıyor. Daha bir kum torbası falan bile yok, havaya atıyorum. Ay yorgun düştüm şekerim. Dedim ki ya baba dedim ne yapacağız ya, ben geberdim yani yorgunluktan falan. Bir de dedi bunları bu yumrukları dedi atarken bir de dayak yediğini düşün dedi bana yani. Hakikaten korkunç bir şey.
Evet evet çok çok zor, çok zor iş.
Yani çok yoruluyorsundur.
Çok çok yorucu.
Peki hangileri dizide tabii ki dramatik sahneler daha fazla değil mi?
Ha şimdi ben çok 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 affedersin abi sözünü kestim. Ya şimdi ben böyle konuşurum çok yorucu falan.
Estağfurullah.
Hani ekranda da insanlar şey diyor. Sen de profesyonel boksör müsün kardeşim? Neyi yoruluyorsun diye. Şuradan yoruluyorum yani setin haricinde de ben şimdi Mücahit Kulak benim antrenörüm.
Hmm.
Çok başarılı bir boksör.
Hmm.
Aynı zamanda kickboksör kemeri var.
Hmm.
Onun artık sparring falan da yapıyorum.
O da sparring dediğimiz bir idman çeşidi var.
Nesini yapıyorsun?
Maç gibi aslında iki boksör birbirleriyle biraz daha korunaklı ortamlarda dövüşüyorlar ve taktik geliştiriyorlar.
Ha. Ha.
Oradan biliyorum ne kadar zor olduğunu biraz aslında.
Hı, hı.
Yani gerçekten biraz açık verince yanlışlıkla bir tane yumruk yediğinde gerçekten darmadağın oluyorsun. O gerçekten çok büyük bir yorgunluk veriyor insana.
Hı.
Acı değil yani aslında anlatmak istediğim. Ve hani kondisyonun da yeterli değilse zaten hakikaten yataktan kalkamaz hale geliyorsun yorgunluktan.
Evet ama bu zaten gibi yaparak oynanacak bir rol değil, bir boksör rolü galiba.
Bence de değil. Ya kesinlikle değil.
Yani o yumruğun ağır olmak zorunda senin.
Yok.
Havaya bile sallasan.
Ya tabii film işi biraz üçkağıt işi, onun da bilmek gerekiyor ama biraz inandırıcı olması için bazı şeyleri de kuralına uygun yapmak gerekiyor.
Hı, hı.
Benim yaptığım iki tane maç vardı filmde. Şimdi üçüncüsünü gerçekleştirdik ve ileride daha da arttıracağız bunu çünkü seyirci bunu çok seviyor ve çok istiyor, onu gördük.
Hı. Hı.
Şimdi oradaki maçlarda da hani ekrandan ne kadar geçiyor bilmiyorum ama gardlara aldığımız yumruklar tamamıyla gerçek ve tamamıyla kuvvetli.
Hı. Hı.
Bir önceki maçta Cengiz Ulucan dediğimiz bir boksörü Mustafa diye bir kardeşim, eski bir boksör, ağır siklet boksör arkadaşımız oynadı. Gerçekçi olsun diye onu oynattık. Maşallah gerçekten öyle sağlam vuruyordu ki size anlatamam yani. İki gün başımın ağrısı geçmedi. Gardıma yediğim halde, yani suratıma da yemedim.
Of.
Onların suratıma yesem zaten hani devam edemeyiz çekime.
Of.
Şimdi bizim Kerem diye bir karakterimiz var. Halit Özgür Sarı diye çok yetenekli. Ben hani geleceğini çok parlak gördüğüm bir kardeşim oynuyor. Şimdi onun biraz daha maçları başlayacak. Onun hikayesine biraz gireceğiz. Bugün daha yeni idman yaptık ve o istedi. Yani daha gerçekçi olması gerektiğini kendi de gördü. Hani mış gibi olmuyormuş abi dedi.
Hı.
Bu olmuyor.
Hı.
Bir iki tane maçı oldu. Yalandan hani amatör karşılaşması. Arkadaşlarından da çevresinden de eleştiri alınca daha inandırıcı olması lazım diye salona gel dedim. Bol bol salonda vakit geçir hani çekim olmadığı zaman.
Hı, hı, hı.
Ve şimdi o da o işe aydı ve daha profesyonel idman yapmaya başladı şimdi.
Çok acayip hakikaten ya. Çok, yani bunu ne kadar devam edecek bu dizi?
Şimdi bu sene son sezonu tamamlarız. Ondan sonrasını artık kanal oturacak, yapımcı ne düşünecek falan biraz onlara bağlı.
Hı hı. Kimin fikri bu? Çok iyi bir fikir aslında. Yani bir yandan draması olan, bir yandan hüznü olan, keyfi olan, bir yandan da boksu karşılaşma heyecanını da seyirciye veren bir iş.
Alpan'la Başak bizim senaristlerimiz.
Hı.
Onların fikri.
Hı.
Boks hayranı iki senarist.
Hı. Hı.
Rocky hayranı doğal olarak.
Hı.
Bizim jenerasyonumuzun ikon bir karakteri tabii.
Kesinlikle.
Ezbere biliyorlar. Şampiyon diye mevcut da bir eski bir film vardır. Çok çok duygusal, çok dramatik.
Evet. O da of, herkes ağladı, geberdi o ilk.
Aynen. Aslında Bir iki tane de boksör var. Benzer hikaye yaşamış. Hatta şu anda Deontay Wilder diye dünyanın bir numarası bir boksör var. Ağır siklet boks şampiyonu. Onun da hikayesi benzer. Adam aslında basketbolcu ama kızının tedavisi için boksa başlamış falan. Hepsini harmanlayınca böyle bir hikaye çıkartmışlar. Ve işte onu onlar da keyifli yazınca aslında biraz ortaya böyle keyifli bir iş çıkıyor.
Peki. Dizi bitmeden bir daha görüşelim.
İnşallah.
Harikuladesin. Kolay gelsin. Nefis nefis.
Teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz Tolgahan'ı.